Arkadaşlar, bugün çocuğunuzun inatçı olmaması için ne yapıp ne yapmayacağınızı anlatacağım. Çocuğunuzun inatçı olmaması için iyi veya kötü ayırmadan her istediğini yerine getirirseniz inatçı olur. Onun için anne baba doktor gibi olmalıdır. Çocuğun istediği onun yetişmesine olumlu tesir edecekse kabul etmeli, yoksa bu isteği uygun şekilde reddetmelidir. Çocuğun bazı isteklerine gem vurmak gerekir. Dizginler ana babanın elinde olmalı, yolun durumuna göre gevşetilmeli veya gerilmelidir. Çocuk aklıyla değil hissiyatıyla hareket edeceğinden zevkin peşinden koşacaktır. Kendisi için neyin zararlı, neyin faydalı olduğunu hesap edemeyecektir. Haklı isteklerini mutlaka yerine getirmeliyiz. İmkansızlıktan yerine getiremiyorsak tatlı dille bunu ona söylemeliyiz. İmkan bulunca yerine getireceğimizi vaat etmeli ve bu sözümüzde sadık olmalıyız. Yerine getireceğiniz haklı bir isteği çocuk tepinmeye başlamadan yerine getirin. Videoları beğendiyseniz beğene tıklamayı ve henüz değilseniz kanala abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.